Arkadaşlar, sefalar getirdiniz. Bugün sizinle beraber sumo güreşçisi oynayacağız. Nasıl oynanır bilmiyorum. Evet, görevimiz çok kötü görevimiz var. Bunun adamlarla savaşıyorlar. Neyse ki bunu başlayacağız. Bakalım yenebilecek miyiz? Yenerim diye düşünüyorum değil mi? Hadi bas bakalım. Bas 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 bas. Çok az kaldı. Oyunun sesini kısacağım artık. Bir ses arttırayım. Hemen geldik şuraya. İlk yemeğimizden yiyelim. 6 6 arttırıyoruz. Arttırıyor. Kilomuz. Göbek. 30 gerekiyormuş. Tamam. Tamam, 30 yaptık. Yiyebiliyoruz şimdi. 500 Robux mu? Hayır, Robux mu? Bu kadar pahalı yemeyiz. Sıradaki şey için dostlar bacaklarını eğit falan. Tamam. Bacaklarımızı eğitelim. Nerede bacaklar? Şuraya gelelim. Ve bacak açmanın hareketi olmuş be kardeş. Böyle hareket olamaz aslında. Ay adamın kolu varmış. Şuradan çalışalım azıcık daha. Şunlar 11 11 geliyor. Şimdi azıcık kol çalışacağız. Hemen kol çalışmaya gidelim. Daha vücudumuzda bir gelişme falan yok. Tamam. Başlıyoruz anlarımıza. Öyle yumruk mu çekilir? Bari boks şöyle normal yumruk atsaydım. 31 oldu. Çaktırmayın. Hemen şöyle bir sürü ödüller falan varmış ama ben onları almayacağım. Hayır. Şimdi kilomu bir dakika. Diğerine geçemiyoruz. Tamam, hadi geçemiyormuşuz. Ne geçtik? Şimdi kilomuzu kaç yapacağız? Kilomuzu şuraya yapacağız. Hadi bakalım geliyorum ben. 1.20 yapmamız gerek. Yapacağız. Ayarlara bakalım. Tamam. Oo, sushi yiyoruz. Ya da onigiri. Onigiri yok, bir şey bilmiyorum bunu zaten. Orada ekmek bile yok. Sushi falan yok orada. Orada sushi yiyoruz. Artık yarışsak mı acaba? Yarışmak istiyorum ben. Şimdi yarışayım, 400 istiyor. Güç bizim 633 gücümüz var. Şurada iki şöyle nasıl başlayacağız. Ben çok iyi bastığım için yendim. Oo, çok çok fazla pet açabiliyoruz. 5000 istiyor. Bizde kaç bin var? Bize 26 tane bin var. 5 istiyor dedik. Daha da fazla gitti. Cat o 139 15'miş, tamam abi. 15 olduğunu bilmiyordum. Ev kedi alamıyorum. Ev alamıyorum.
Alamıyorum. Alamıyorum ama. Almıştım zaten. Takmam gerekiyor büyük ihtimal. Taktım. Ben böyle öleyim. Sıfırlansın bu. Sıfırlandı, tamam. Diğer dünyayı açmak için 10K 10.000 şey gerekiyormuş. 10.000 güç. 10.000 bin gerekiyormuş. Çok fazla biz yapacağız. Bir sonra diğer dünyaya geçeceğiz. Çalışalım. Kaç kaç veriyor? 28 28. 11 iken 28 28 veriyor. Hediyemiz var şurada. Yeniden doğum da varmış. Token. Tokenimiz yok. Hala şey gösteriyor. Tamam, alacağım. Alacağım tekrardan, artık alıyorum bak lütfen. Ben şu ok işaretini çıkarma, aldım. Aldım. Böyle bir şey. Altın balık 20. Ooo. Yaptım ama artık. Sağ beni be. Sağım yok ki. Şunu takalım. Şu güzel gözüküyor bak 3 katı. Ben yeneceğim, tekrardan bir şey yapacağım. Gücümüz kaç? Gücümü göremiyorum. Gücümü göremiyorum. Ya Allah'ım ya. Bug'da mı kaldık? Ne oldu ya? Anlayamadım. Bas bakalım. Oo, uçtu uçtu. Bir kez daha yaptım. Sefer böyle yapmaya çalışacağım. Oo. Yeniyorum ben. Öyle bir tıklıyorum ki yeniyorum yani. Nasıl oluyorsa. Ben seni yeneceğim. Oo, öğretmen. Şunları nasıl? Bak bunun da ayakları yok. Aslında yaşayacağım ya. Yaşamak istiyorum bir dakika. Bas! Bas tuşa bas. Olmadı olmadı. Açıyorum. Açtım. Bize birlik geliyormuş. Yani yine nadir geldi. Altın balık iyi iyi. İnşallah şöyle mitik falan çıkar. Bizim şansımız ne? Çok şanslıyız. Sadece birer birer pet açabiliyormuşuz. Hadi, hadi. İşte, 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 işte. Kedi geldi. Kediden bir şey mi olacak? Açıyorum. Hadi at. Shiba. Daha da kötüsü geldi. O %39. Şöyle bir turuncu göstersin. Hadi turuncu gösteriyormuş. Kedi.
Turuncu gösterecek mi acaba? Hadi bakalım artık turuncu göstersin bize. Mor. Turuncu. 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 Ne gidiyormuş var, tamam, çok iyi. Birleştirme var mı? Var. Bir tane daha domuz çıksın. Lütfen bir tane daha domuz. Hadi hadi art art. Art renk renk. Altın balık iyidir. Makasını yükselt. Aa çıktı. Tamamdır. Yükselttim. Kaç oldu? 5.25. Hadi bir kez takabiliyorsam. Bir kez belki şansa %2'lik gelecek. Yani ikilik gelecek. Belki ikilik gelecek. Tamam, daha fazla yapmayacağım. Daha fazla hadi ya da yapmayacağım daha fazla. Baga takılmadın değil mi? Tamam. Ama abi abarttı ama bu vallahi abarttı. Vallahi billahi abarttı ama. Tamam, tekrar şurada çalışalım. Çarptırmamız gerekti. 58 58 arttırıyor. Diğer dünyaya geçemeyeceğim büyük ihtimal. Öyle olduğunu düşünüyorum. 1020 1020 yaparız. 1020 yaptık. 87 geliyor buradan da 540 yapabilir miyiz? Yani yapabilirim belki ya. Yok, kollarım artmış benim. Ben kilo muyum? Aa, kilo atmışım. 1.20 yapmamışız daha 30'dayız. 58 artırıyor. Ben yerim ye ye. Ye ulan ye. Ye koçum, muhteşem. İyi gidiyordu. Mükemmeliz şu an. İyi bitiremeyeceğim ama içimden bir ses geliyor ki belki yeneceğiz. Ama Allah bilir artık. Yapacağız. Arkadaşlar altta abone olma tuşu var. Onu basarsanız çok çok sevinirim. Like tuşu da var. Onu basarsanız çok sevinirim. 3K yaptım. Şimdi çalışacağım. Eggman'i yenmeye çalışacağım. Senineceğim artık. Beni yenemezsin. Çünkü ellerim çok güçlü artık. <laughs> Gelirim böyle oğlum. Ki sen beni ne sandın? Şimdi sıra sende. Büyük an arkadaşlar. Aynen. Aynen aynen yeneceğiz ya. Yani yenmemiz gerek. Bu da Eddie kim şu adam. Benim eski şeyime çok benzer. Masum uzandı. Şimdi yine şey yiyelim. Bu sefer 5.40 yapacağım. Yapmaya çalışacağım.
5400. Bakalım. 4000 yapıyoruz. Yaklaştık, evet, 4000 yaptık. İşte 5040 yapmak. Hedefimiz 5040 yapmak. 5040 yaptıktan sonra o Eggman'i yenersem 10.000 yapacağım ve diğer dünyaya geçeceğim. Ama sanki diğer dünyaya geçecek kadar gücüm yok. Yani. Diğer şeye de geçebiliyorum. Aa, kaç artı? 116, 116 artıyor. Bundan da ben bir 8000 yapayım. Ondan sonra şu Eggman'i yenebilir miyim bilmiyorum ama yenmeye çalışacağım. Bacak hiç çalışmamışım. Bu değil. 2500 yapalım o zaman. Tamam. Hadi bakalım Master Sumo. Şimdi seni yeneceğim. Master Sumo. Beni yendiğine göre ben seni yeneceğim. Aman abi. Yenildik yine. Yine yenildik. Yine yenildik.